Kanka şu on gündür aşağı yukarı akşamları bir demlik çay içiyorum ya.
Ben de ne güzel viskiyi bıraktım akşamları içmeyi. Şimdi çaya başladım anasını. <laughs>
Oo, Balrog çok güzel.
Kanka bak Z-Tek oynayalım, iç içe girip analarını ağlatırız.
Kanka önden gitmeyin. Bekle, Ferhat gitsin önden. Tora attığı anda biz seksen atalım Priest.
Küçülme basın.
Ben tora atıp kaçacağım.
Bas abi küçülmeleri.
Çok ufak git şimdi arkasına. Önüne geçme ama. D B yemeyin.
Bak Fuji'yi görüyorsun değil mi kanka?
Yapıştır.
Maliç'e düştü.
At sekseni.
Paris de düştü. Kanka ortada
Oğlum
Oğlum o nasıl ölmüyor lan?
Torment attım.
Vur yetmiş abi. İç içe gir, iç içe gir, vur yetmiş bak.
Torment attım.
İç içe gir. Gel abi, gel abi bak. Aa ezik var.
Juva var.
Juva.
Tut onu. Maliç'e düştü.
Tamam.
Tekrar
Kanka kuyeslerin oralarda takılsak çok süper olur. Orası açık alan ya.
karşımızdalar herhalde kanka şu an.
Oo, Kartal avcısını indirelim abi. O gidilmiyor.
Karşı tut kanka.
<laughs>
Tutamadım yani. Gerek bile kalmadı tutmaya.
Abi mageler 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 mageler. Vur abi magelere. Vur abi. Vur analarını ağlat onların.
Torment attım kanka tekrardan onların kafasına.
Abi Priest var içimizde. Bak bir tane solda dişi okçu var.
Alt geliyoruz hemen.
Bak.
Al.
Borojo var ya, tut onu Borojo'yu. Varıyor'u tut. Parazit Malis düştü onu.
Abi dişi okçu.
On kanı çeviriyorum.
Bak bir tane daha okçu var. Makaron.
Kanka çok ayrı yerlerdeyiz bak şu an.
Kanka mageleri dağıtalım bence. Aha.
Aldım on kanı kanka.
Bak Priest var içimizde.
Gel kanka dağıldık gel.
Aynen gel. Gel. Oğlum N P kanka arkadan birini tutalım.
Lan yok bunları alırız. Hı, yok alamayız.
Kanka senin arkan full.
Proje I D. Proje I D.
Kanka bana en, en yakın olan var ya, tut onu. Tut tut tut. Şimdi onun malisi düştü. Parası da düştü. İndir artık da. Tam arkanda var. Drill var.
Ona.
Nasıl ton attı gavatla.
Donatmadı onlar. Şurada arkada magesi var onların topladı.
Keko ne yapıyorsun lan sen burada?
Ay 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 kıyamam sana. <laughs>
Kaçamadı da yavrum ya. Basmış şeyi.
Z T K abi Karus avcısı. seksenler lemde.
En arkadakini tut. En arkadaki L Z tut onu.
L Y Z, L Y Z, L Y Z, L Y Z. Çak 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 çak.
Kanka karı savcısını kafaya torment'i
Ölmedi mi lan o?
Aa!
açtım. Tormentli orası.
Sen kaçamazsın dayı.
Bir on K aldım.
Kime oynuyoruz?
Bak atla amına koyayım bana oynuyorlar ya. İbneler gel geri gel.
Bak işte Z T kanka işte bu. Bu Z T K. Bak şuradan Z T K atsak ya. Gel abi. Torero'nun başına gel.
Tut abi Free'yi. Free tut. Free tut. Malisi düştü.
Abi bak Z T K benim içime gel Z T K abi. Z T K sadece Z T K. Analarını ağlatır. Bak görüyor musun? Dokunduğumuz götü kızarıyor. Gel abi şöyle bak. De Torero'yu gel abi. Torero'yu gör. Gör abi Torero'yu gel. Gel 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 gör abi gel. Konuşamadım anasını satayım. Abi Z T K sadece buradan Z T K. Götleri yiyorsa çıksınlar abi gel. Abi bir tanesinin götü yemez çıkmaya. Bak gel abi gel. Gel bak. Bak. Bak abi görüyor musun?
Kanka gir şimdi. Devam et.
Gir abi asaslar geldi.
Sür arkalarından. Sür sür sür.
Aa.
Torment var.
Kuryanı tut abi, Akportu'yu.
K S mi gitti o?
Tut abi. Bilge Kağan var. Bilge Kağan. Bilge Kağan abi. Tut abi var yürü. Tut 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 tut.
Geri gel. Bak, sol dipten geliyorlar.
Çok güzel. Ah K S git.
Geri, sol dipten geliyorlar. Beni gör. Beni gör, beni gör, beni gör.
Önde ezik okçular var.
Beni gör.
Gel gel.
Gel benimle. Gel benimle bak.
Bak bir tane dişi bir okçu var.
Oraya tor Torment'i açtım. Soldaki kuruyan var ya, Metehan, tut onu. Torn attı.
On altı.
Kanka hepsi burada bak. Hepsi burada.
Tamam kanka adam.
Hop.
Mage, mage, mage. Ah kaçtı.
Bak Metehan'ı tut abi yine. Parası düştü. Metehan'ın. Kim var orada?
Aa mageler geliyor.
Geri gel. Geri.
Kaç geri kaç geri kaç geri kaç geri kaç.
Geri kaç. Geri kaç abi. Geri kaç.
Bak arkanda da adam var ha. Lup açsana. Lup aç abi hemen. Şurada adam vardı.
Abi Cerveza mıdır nedir? Şuna bir tane vurun ya.
Gel en arkaya. Arkaya gel. Gel gel gel. Bak burada bir tane kanka kanka. Ben nereye kim ben nereye kime torment atıyorum?
Monu'yu alalım Monu'yu iki dakika.
Siz nereye kime atıyorsunuz?
Kanka Free N P gördük şu anda ondan.
Mageler ağacın altında.
Ne yapıştırdın bunu be? Erkek olan gelip söksün.
Oba! <laughs> T P magesi burada. Vur abi.
Kanka kafaları torment. Torment düştü.
Aa T P de düştü.
Asaslarını da kırdım. Jax şey Stunner. Malisi düşmeye gerek kalmadı. Gerek kalmadı. Sol dipte bir tane adam var. Azur'da görüyorsunuz değil mi?
Kanka.
Kaçtı mı orada?
Keselim şunu, gel abi gel. Gel gel.
Reval Reval.
Buradan ekmek çıkar.
Kaçılmaz oğlum bunlardan.
seksen tane okçu var lan burada.
Z-Tek. Abi Z-Tek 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 ne atamıyorlar.
Geri gel lan Rıdvan.
<laughs> Oğlum gerisi merisini siktir et sen.
Ya oğlum sen asas değilsin lan. Okçusun amına koyayım.
Oğlum bir an kendimi kaptırdım biliyor musun? Mageleri gördüm önümde, el kaldıramıyorlar, takılı kaldılar.
Kanka ok giden adam ölüyor şu an biliyor musun?
Evet.
Bu da traktör. Ara gaz da çekiyor.
Abi Z-Tek.
Birledim. Birlet var ya. Abi adamlar var ya beni de çok iyi tutuyorlar ha yalnız. Elimi kaldırmayayım ben.
E, oğlum adamların işi o, seni tutmak.
İşte çok iyi tutuyorlar diyorum ama.
Kanka Karus avcısını tekleyelim bak bence.
Torment düştü oraya.
İnme aşağıya, tepede dur.
Wanted on altı gitti.
İnmeyek mi?
İnme inme şimdi inme.
Kanka bunlar bunları dağıttılar zaten şimdi hemen.
Şimdi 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 önümüzdeki
I am finish.
Bak ayağım finisher var ya. Malisi düştü şimdi.
Finish.
Aha bak solda bir tane var.
Gel gel sağ. Az geri oynayın kanka, bak geliyorlar.
Hero. Adamda kos var lan. Şeylerin içinden geçti. Jack Quick.
Az geri oyna. Geri oyna. Geri oyna. Rıdvan azıcık geri oynayın. Ben de geri oynuyor oynuyor. Gel abi. Bir tur on K'nızı aldım.
Kanka asas var içimize geliyordu. Artık kaçtı.
Tamam kanka, ben içinize gelene oranın malisini attım.
Azur.
Geri oynuyor oynuyor. Tutulmayın. on K'nı aldım. Rama düşme.
Ne biçim vuruyorlar? Kaçın!
Rama malisini aldım.
Açarız mı?
Aldım ben malisini.
Kanka bize önden adam teklesek.
Lan oğlum çok kalabalıklar ya. Ben
Bak. Dön abi parti başkanının orada bak.
on yapamadım.
Şey var, asas var, geliyor önden bak. Pablo Escobar'ı tutun abi. Bak bak. Sağımızda. Neyse kaçtı. Abi Azur'a bir tane seksen vurayım da böyle. Ananı avradını sekti. Tohum atın abi ya, gerek yok.
Kanka al sana. Bak içine geliyor. Azur tut, Azur tut. Al sana malis.
Azur'u tut abi.
O da beni yiyecek ama. Yemedi geri zekalı.
Jack Quick bak.
Salak.
Jack Quick abi. Tut. Jack Quick'i tut abi. Ehliye var. Tut abi.
on K'da aldım.
Bak ta nerede kaldı canı. Kanki şimdi gelin önleri önümüze sürdük kanka, gider onlar.
Üf.
Ahay.
Ne acı verici bölüm oldu be.
O da öldü.
Sula Malis vereceğim mi? Rival.
Kanka
Oğlum adam oraya nasıl malis versin? Aa, T P mageleri burada ölüyor.
Ay gene karşı attı. Hadi.
bir on K'nızı çevirdim.
Bir yetmiş daha atsam alacağım. Hadi be, alamadım.
Tamam, çok güzel.
Bak sağda sağda T P meşleri. Sağda gel benimle. Beni gör gel bak. Beni gör gel. Ben çektiği yere tormentledim zaten. Preslerinin parası düştü. Malisi de düştü. Lan kör oldu.
Hiç kır. Vur abi. Vur, vur, vur. Oh.
Öldü mü?
N P T.
Tamam. Çalış uzaktan, çalış uzaktan. Tormenti düştü. Zeyne geleni indir. Birledim bir tanesini. Bir tanesini daha bir.
Kafa on.
Kuaveke var ya kanka, tut onu. Malisi düştü. Mikey'nin parası düştü. Başka kim var? Hah, Warrior. Warrior'u tut abi. Warrior'un malisi düştü. İndir o Warrior'u.
Okun gidişi ne kadar tatlı değil mi ya? Baksana.
Etifuf. Uf oğlum.
Anladım K S'ye git.
Duydum.
Aha aha. Lan ben daldım diğer monitöre bakarken.
Tamam kanka oranın torment'i düştü zaten kafanıza göre. Ön kapıya doğru gelin ya.
Aa, biri geliyor, biri geliyor.
Kanka bak şşş.
Rizeli var.
Ova da olalım arkadan.
Oha oha kim kasa
Yıkılmadım, ayaktayım, dertlerim.